Selam herkese, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda gacha oyunlarda şanssız olmakla ilgili birazcık söylenmek istiyorum. Bence bu oyunlarda beş yıldız çıkarma şansının az da olsa artırılması gerekiyor. Çünkü ben artık aldığım her karakteri seksen seksen beş piti arasında almaktan gerçekten yoruldum. Ha bir de kaybettiğimi hesaba kattığımda da her karaktere yüz elli yüz altmış fiş atmam gerekiyor. Ve gerçekten bundan iyice yorulmaya başladım. Dün gece Star Rail'a ara vermeden önce Firefly banner olduğu için dedim Firefly'ı en azından E bir yapayım. Yani garantim vardı. Eninde sonunda alacaktım Firefly'ı ama seksen dört pity'de gelmesini beklemiyordum. En son Wuva'da Calcharo'yu da çok geç bir şekilde kaybettim. En son aldığım bütün silahları da çok geç bir şekilde aldım. En son Genshin'de Mavuika'yı da çok geç bir şekilde aldım. Böyle olunca da gacha sistemine sinirlenmeden edemiyorum gerçekten. Yani bir kere olsun yani bir kere bir şansım yaver gitsin. Bir on piti de yirmi piti de erkenden karakter kazanayım istiyorum. Sorun sadece beş yıldızlar da değil bu arada. Benim çok beğendiğim dört yıldız karakterler de var. Ama bazen bunları almak beş yıldız karakterleri almaktan daha imkansız olabiliyor. Neden? Çünkü bunların herhangi bir garanti sistemi bulunmuyor. Mesela İFA'yı oynamaktan oldukça keyif alırdım ama karakteri alamıyorum. Neden? Çünkü dört yıldız alma sistemi oynadığım bütün gacha oyunlarda çok kötü. Sen bu dört yıldızlardan birini mi istiyorsun? Bu dört yıldızlardan birini alma ihtimalin yüzde elli. Bunları almak yerine rastgele başka bir karakter ya da silah elde edebilirsin. Sonraki alacağın dört yıldız ise bu üç karakterden biri oluyor. Yani siz atıyorum burada Sethos almak istiyorsunuz. Alma şansınız yüzde otuz üç. Alamadınız mı? Fischl mı geldi? Baştan başlıyorsunuz. yüzde elli ihtimali bunlardan biri. Yine o yüzde ellinin içinde de yüzde otuz üç ihtimali bunlardan birini alıyorsunuz. Yani sizin, yani sizin istediğiniz dört yıldızı alma ihtimaliniz sadece yüzde on altı buçuk ve bunun tetiklenmesi maalesef sandığınızdan çok daha düşük. yüz wish atsanız da yüz elli wish atsanız da almak istediğiniz o dört yıldız karakter gelmeyebiliyor. Ve bu oyunda gerçekten çok iyi, çok güçlü dört yıldız karakterler var ve benim de neredeyse her birinde kritik takım yıldızı eksikliklerim var. Çok şükür Iansan'ı bir şekilde alabildim. İlk geldiğinde basmış olmama rağmen alamamıştım. Gorou her geldiğinde basıyorum fakat karakteri daha C üç bile yapamadım. Chevreuse her geldiğinde basıyorum anca C iki olmuş durumda. Sara her geldiğinde basıyorum, daha C beş bile olmadı o kadar eski bir karakter olmasına rağmen. Faruzan, elimdeki hava karakterlerini oynamak için bunu C altı yapmaya ihtiyacım var. Fakat bir türlü sonuncu konusu asla gelmiyor. Kullanmayacağınız karakterleri çok rahat bir şekilde C altı yapabiliyorsunuz. Ama kullanacağınız karakterlerin konusları bir türlü gelmek bilmiyor. Evet, bu benim kişisel şanssızlığımdan da kaynaklı. Siz şanslısınızdır. Çoğu karakteri C altı yapıyor olabilirsiniz. Çoğu karakteri erkenden kazanıyor olabilirsiniz. Ama bence şanslılık bu oyunlarda çok nadiren çalışan bir etken ve bu benim hakikaten tadımı kaçırmaya başladı. yüzde sıfır nokta altı bir beş yıldız çıkarmak için çok düşük bir oran. Sizin bir beş yıldızı karakter çıkarma şansınız eğer soft pity'ye ulaşmadıysanız sıfır nokta altı, yüzde bir bile değil.
Wuthering Waves'te sanırım bu oran yüzde sıfır nokta sekiz ki onda da çok düşük. En azından pity sistemi biraz daha erken çalışıyor diyelim. Star Rail zaten Genshin'de aşağı yukarı aynı. Sadece silah çıkarma şansınız yüzde yetmiş beş. O yüzden bence bu oyunların beş yıldız ve dört yıldız pity sistemine az da olsa el atmaları lazım. Az da olsa şans eklemeleri lazım. Ya da biraz daha bonkör hale gelmeleri lazım. Çünkü benim için gerçekten çekilmez bir hale gelmeye başladı bu şanssızlık. Bilmiyorum, belki de oyunlara çok salladığım için bana karşı bir garezi var bu oyunların ama arada bir ben de kazanmak istiyorum eğer mümkünse. Ben Star Rail'da Saber almak için mesela yüz altmış wish attım. seksende kaybettim ve daha sonra bir seksen tane daha atmam gerekti. Bu gerçekten insanı çok üzüyor çünkü yüz altmış wish senin en az iki yama boyunca tamamen biriktirmen demek. Ben iki yamada sadece bir karakter alacaksam da ne anladım bu işten? Şans faktörü fazla etkili bu oyunlarda. Etkili olmasını demiyorum. Sonuç olarak gacha oyunu oynuyoruz. Birilerinin şansının yaver gidip ekstra mutlu olması lazım. Ama şanssız oyuncular için de gerçekten çok üzücü şeyler yaşanabiliyor. Çok istediğiniz bir karakteri ucu ucuna kaybetmek insanı gerçekten üzebiliyor. üç ay boyunca birikim yapıp sadece bir tane karakter alınca hakikaten ben bu oyunu boşuna oynadım diye düşünüyorum. O yüzden kişisel bir ricam var. beş yıldız kazanma şansını azıcık da olsa yükseltin ya da dört yıldız almak için bir garanti sistemi vesaire ekleyin. Atıyorum buradan silah seçer gibi ben Setos'u seçeyim de iki kere Setos gelmezse sonraki dört yıldızım Setos vesaire olsun. Biraz daha oyuncu dostu olursanız gerçekten sevinirim. Çünkü biliyorum free to play oynayan çok fazla insan var ve bir karakteri almak için üç dört yama boyunca birikim yapıyorsunuz. Daha sonra o karakter geldiğinde de silahını bile zar zor alıyorsunuz. Üzücü bu. Gerçekten üzücü. Neyse, bu akşam yine sekizde canlı yayında olacağım. Önce Wuthering Waves'teki resetlenen endgame yapacağım. Sonra yine Genshin'e biraz takılacağım. Sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.